Merhaba arkadaşlar, Bonbon T V'ye hoş geldiniz. Ben Sıla. Arkadaşlık demek elbette paylaşmak demek. Ama buna makyaj malzemelerinizi dahil etmezseniz çok iyi olur. Çünkü maalesef makyaj malzemeleri yoluyla pek çok hastalık bulaşabiliyor. Bu videoda paylaşmamanız gerekenleri ve paylaştığınızda neler olabileceğini derledik. Paylaşmamanız gereken ilk makyaj malzemesi kavanozda bulunan her türlü ürün. Arkadaşınız doğal olarak parmaklarını batırarak alacak. Bu da elindeki bakterileri kavanozdaki ürüne bulaştırması demek. Sonrasında siz de aynısını yapacaksınız ve arkadaşınızdan gelen bakterileri ürünle birlikte derinize süreceksiniz. Bunu yapınca da deri enfeksiyonlarına davetiye çıkarmış olacaksınız. Arkadaşlarınızla paylaşmamanız gereken ikinci şey her türlü göz makyajı malzemesi. Özellikle de maskaraya dikkat. Çünkü göz kapakları ve kirpikler bakterilerin yüzümüzde çok sevdiği yerlerden biri. Makyaj malzemeleri yoluyla göz enfeksiyonları ve göz nezlesi gibi rahatsızlıklar bulaşabiliyor. Hatta öyle ki gözyaşı yoluyla sarılık bulaşması bile olasılık dahilinde. Paylaşmamanız gereken üçüncü şey dudakta kullanılanlar. Yani ruj, parlatıcı, nemlendirici gibi ürünler. Dudaklar için bakteri madenidir desek yeri. Dudaklardan soğuk algınlığı ve grip bulaşma ihtimali yüksek. Bunun yanında rujunuzu paylaştığınızda arkadaşlarınızdaki uçuk virüslerini de kendinize transfer edebilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşmamanız gereken makyaj malzemeleri bunlar. Bir de tabii makyaj yaparken kullandığımız ürünler var. Bunlardan da en başta geleni cımbız. Kesinlikle paylaşmayın. Küçücük bile olsa kanamaya yol açabilecek her türden gerecin paylaşılması çok tehlikeli. Bakterileri geçtik, söz konusu olan cımbızsa kanla bulaşan tehlikeli hastalıklar söz konusu oluyor. Başta hepatitler olmak üzere birçok amansız hastalığa davetiye çıkarmış oluyorsunuz. Paylaşmamanız gereken bir diğer makyaj malzemesi ise yüzde kullanılan fırçalar. Aslında saç fırçasını paylaşmak da riskli. Ama örneğin allık sürerken kullandığınız fırçadan daha fazla şey bulaşma ihtimali var. Bu fırçalara bulaşan ölü deride pek çok bakteri hayatını sizde sürdürmek için pusuda bekliyor. Tabii beraberinde de arkadaşlarınızın enfeksiyonlarını getiriyor. Sırada video önerisi var. Yap Yap kanalında Tuğçe ve Melih'le çok eğlenceli bir oyun oynadık. Gerçi epey bir elektriğe maruz kaldım ama yine de çok keyifliydi. İzlemek için tam şuraya tıklayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.